Merhaba arkadaşlar. Bugün Filistin üzerinden dünya okuması yapacağız. Kısa. Ee, bu açıklama sizi biraz ürkütmesin anlaşılma konusunda. Çok kısa olacak. Şimdi e, ne gördük birkaç gün önce? İngiltere, Fransa, Almanya ve Kanada önderliğinde Filistin Devleti açıklaması. Bunu ben de olumlu buldum. Şu anlamda olumlu buldum. Elbette bu talebin İsrail'e fayda sağlayacak çok fazla şey içereceği belliydi. Şimdi biraz daha fazla ortaya çıktı. Ne çıktı? Ee, buraya bir kayıt koydu bu dört ülke. Nasıl bir kayıt? Hamas'ın ortadan kaldırılması koşulunu koydular. Hamas nedir bugün? Evet, İsrail ve Batı Hamas'ın bir terör örgütü olduğunu söylüyor ama Hamas'ın sadece silahlı kanadı yok, bir de parti aynı zamanda. Filistin'deki son seçimi kazanmış bir parti. Filistin'i yönetmeye e, talip olmuş ve seçmenler tarafından kazandırılmış bir parti. Peki Hamas nasıl kuruldu? Hamas neydi? Aslında kuvvetli iddialar Hamas'ın İsrail tarafından F K Ö'yü, Filistin Kurtuluş Örgütü'nü etkisizleştirmek için kurulması sağlanılan bir yapı olduğu söylenir. Büyük ölçüde de doğrudur. İlk başta Filistin Kurtuluş Örgütü ile ciddi çatışmalar yapmış bir örgüt. Ama daha sonra bir el değer ve F K Ö, e, Filistin Kurtuluş Örgütü etkisizleşir. Hamas daha güçlü hale gelirken Hamas İsrail karşıtı bir konuma geçer. Filistin Kurtuluş Örgütü ise İsrail'e daha yakın, özellikle Mahmut Abbas liderliğinde ki Ramallah'ta ağırlıklı olarak konuşlanmıştır, İsrail'e daha yakın bir hale geçer. Büyük ölçüde direnmekten vazgeçmiştir artık Ramallah. Direnen kim? Hamas ve Gazze. Şimdi bu süreçte Hamas'ın ortadan kalkması demek aslında İsrail'in temel talebini dile getirmek demek. İsrail Gazze'de barışa razı olabilecek zaten ama Hamas olmayan bir Gazze'de ve mümkünse de işgal ettiği bir Gazze'de. Elbette ki bu kısmın pek mümkün olamayacağını İsrail'de görüyor. Yani Gazze'yi tam olarak işgal edemeyeceğini. O zaman artık sürdüremeyeceği, kendi ülkesindeki tepkilerle de sürdüremeyeceği anlaşılan ama asıl Batı'da ulusların İsrail nefreti ve Yahudi nefretine doğru kayması, bunun çok büyük sonuçların olacağını görüyorlar. Çünkü kendilerine yakın Batı ülkelerindeki iktidarların süremeyeceği artık anlaşılıyor.
Bu iktidarlarda son bir hamle yapıyorlar. Biz barışı istiyoruz. İşte biz aslında Filistin'deki soykırımın ortağı değiliz demeye çalışıyorlar. Ama çok küçük haber olarak çıktı bu. Fransa'da örneğin bir avukat grubu Macron'un Filistin'deki soykırım suçundan, ortaklıktan dolayı yargılanmasını istedi. Bu önemlidir. Niye önemlidir? Artık tepkilerin iktidarlarına, kendi iktidarlarına yöneldiği ortaya çıkmıştır. Şimdi bu iktidarlar başka bir şey yapmaya çalışıyorlar. İsrail'in temel talebi olan Hamas'ın ortadan kaldırılması koşuluyla bir barış öneriyorlar. Şu anlamda yine değerlidir. Barış önerisi ortaya konulduğu andan itibaren bu barış önerisindeki şartları değiştirebilirsiniz. Nasıl değiştirirsiniz? Bazı ülkeler var. İçlerinde Türkiye'nin de olduğu. Batı'da örneğin İtalya ve İspanya var. Örneğin bir kişi daha var. Bu İsrail önerisini Kanada üzerinden eleştirdi adam. Amerikan Birleşik Devletleri Başkanı Trump. Ne yaptı? Kanada bu önerisiyle, Filistin'deki barış önerisiyle, Filistin devletini tanıma önerisiyle bizim anlaşmamızı zorlaştırdı Kanada'yla dedi. Neye karşı çıkıyor Trump? Aslında İsrail önerisi olan bir barışa karşı çıkıyor. Buraya bir soru işareti koyalım. Şimdi tekrar aynı noktaya dönelim. Bu süreçte artık yeni bir hamle başlamıştır. Karşı hamleler gelecek. Ama karşı hamle gelmeden önce gazetelerimizde olmasa da bir kanalda özellikle çok fazla anlatılan bir haber çıktı İsrail gazetesinde. Neydi o haber? Kıbrıs'ın kuzeyinin özgürleştirilmesi. Bunu yapacak güçler İsrail, Yunanistan, Rum kesimi, Mısır ve uluslararası koalisyon olduğunu söylüyorlardı bu insanlar. İnsan demek zorundayız, yapacak bir şey yok. Ne yapacaklardı? Hem Kuzey Kıbrıs'ı işgal edeceklerdi, özgürleştireceklerdi onlara göre. Hem de Akkuyu'yu ortadan kaldıracaklardı Türkiye'ye saldırarak. Bu bir kanalda kanalın programcıları tarafından çok öne çıkartıldı. Türkiye'ye ağır tehdit vesaire. Sanki olabilirmiş gibi. Sanki bunu yapabilecek güç varmış gibi orta yerde. Gazze'yi ele geçiremeyen bir İsrail, ve Rum kesimi, Yunanistan, Mısır. Bir de katılırsa işte Batı ülkeleri. Hani ordusu olmayan o Batı ülkeleri. Hani Batı Avrupa, Türkiye'ye başvuran artık Batı Avrupa. Ama o kadar ağır bir biçimde bunun çok önemli bir tehdit olduğunu ifade ediyorlardı ki. Şaşkınlık içinde izledim sadece. Oysa böyle bir koalisyonun toplanılması bugünkü konjonktürde mümkün değil. Türkiye'nin nereye gideceği böylesi bir durumda çok açık değil mi? Rusya ve Çin'le el ele olacaktır. Çok daha sıkı biçimde el ele olacaktır. E peki Batı'da ordu olarak bahsedilebilecek kim var? Amerika Birleşik Devletleri'nin dışında kimse yok. Amerika Birleşik Devletleri ile Batı'nın arası ne halde şu anda? Çok mu iyi konumdalar? Birlikteler mi? Bir aradalar mı? Tüm bunlara baktığınızda bu haber kanalının yaptığı, elinde sopa olmayan İsrail'in elinde sopa varmış gibi davranmak. İsrail'in elinde artık sopa yok. İsrail'in bu konularda adım atacak hali yok. Üstelik olağanüstü bir blöfe, çok sıradan bir, olağanüstü demeyelim, çok sıradan bir blöfe Türkiye'nin bir yanıtı oldu. Gerçi buna mı yanıttı yoksa bir başka aşamaya mı geçtik? İtalya ile Türkiye arasındaki anlaşmalar dizisi. Artık şunu görmek zamanı. Önce küçücük bir bilgi, zaten çoğunuz biliyorsunuz. Fatih Sultan Mehmet'in ünvanlarından biri Doğu Roma Kayseri olmasıdır. Doğu Roma İmparatorudur Fatih Sultan Mehmet. İstanbul'u fethettiği andan itibaren. Batı Roma ve Doğu Roma farklı türden anlaşmalara gidiyor. Bu sadece Akdeniz havzasını etkilemeyecek. Yani Doğu Akdeniz ve Batısını etkileyecek bir durum değil. Yeni bir gücün ortaya çıkışı söz konusu artık. Bu gücün evet dinsel politika ile ilgisi var. Bu gücün askeri politika ile ilgisi var vesaire. Ama unutmayın, İtalya Batı Roma'dır, Türkiye Doğu Roma'dır. Nereye doğru evrileceğini şu anda tam kestiremiyoruz. Ama burada aynı zamanda İslam ve Katoliklikten bahsederiz. Rusya ile aramız kötü değil. Hatta birçok konuda iyi. Akkuyu yapan Ruslar. İslam ve Ortodoks Birliği'nden bahsederiz. Ya da en azından yakınlaşmasından.
E o zaman ne olmuş oluyor? Hani bu İbrahimi dinler vesaire falan hikayeleri vardı. İsrail'le İslam dünyasını barıştırma hikayesi. Bambaşka bir evreye doğru gidiliyor. Siyonist İsrail'in yalnızlaşması bir de dinsel boyut, teolo, teopolitik yönden dinsel boyut kazanmaya başlıyor. Böyle bir süreçte İsrail kimi tehdit edebilir artık? Türkiye gibi bir ülkeyi. Eh, bunu tehdit olarak gören arkadaşlar için söyleyecek bir şey yok. Tehdit olarak gören kanallar için ise şimdilik bir şey söylemeyelim ama daha sonra belki döneriz. Bir konumuz daha var arkadaşlar. Buna çok fazla rastlıyorum ve artık kendi adıma sıkıldım. Sizin de sıkılmanız gerekiyor. Sadece sosyal medyada değil bu. Öyle başlıklar atılıyor ki izlenmek, tıklanmak, görülmek vesaire için size korku salma çabasındalar. Sadece tıklanma değil amaç. Korku salmak çabasındalar. Sıradan bir ifadeyi olağanüstü farklı başlıklarla dile getiriyorlar. Ve bu olağanüstü başlıklarda hep bir korku pompalanıyor. Dünyanın sonu geldi, dünya savaşı çıkacak. Dünyanın ekonomisi şöyle oluyor, böyle oluyor vesaire. İşgal edileceğiz. Bunlardan biri. Bu tür korku pompalayan yayınlara dikkat edin arkadaşlar. Şuna dikkat edin. Sadece tıklanma hedefi mi? Sadece hızlı izlenme hedefi mi? Yoksa sizin artık düşünmemenizi, paralize olmanızı mı isteyenler var? Temel hedef bu mudur? Düşünürseniz ne olacak? Çözüm mü üreteceksiniz? Bazen. Bazen çözüm önereceksiniz vesaire. Ama düşünmemek sadece dünya ile ilgili düşünmemek değil. Kaygıların eşlik ettiği düşünmeme hali, hiçbir şey yapamayan bir insan topluluğu üretme halidir. Direnmesi gerektiği anda direnmeyen, konuşması gerektiği anda konuşmayan, savaşması gerektiği anda da savaşmayan insan topluluğu. Teslim olmuş bir yapı. Buna dönüşmeyeceğiz. Ve bu korku pompalamasının da önüne korkmayarak set çekeceğiz. Tekrar görüşmek üzere.